Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Burçlar serisine devam ediyoruz ve Burçlar serisinden e, dördüncü burcumuzu yani Yengeç Burcu'nu bugün konu alacağız ve bununla ilgili bir meditasyon yapacağız sizlerle birlikte. Çok özel bir içerik hazırladım Yengeç burçları için. Biliyorsunuz yengeç, yengeç burçları duygulara çok önem verir. Anne temaları ön plandadır. Sezgilerdir onun konusu ve Ay'dır Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni ve bu meditasyonda bütün bunları şifalandırabileceksiniz. Aynı zamanda hatırlatmamda fayda var. Yine yengeç burçları, yükselen yengeçler bu meditasyonu yapabilir. Haritanızda yengeç diyelim ki altıncı, yedinci, sekizinci evde ya da herhangi bir evde yine bu meditasyonu yapabilirsiniz. Aynı zamanda yengeçten aldığınız o aydaki etkileri de şifalandırabileceğiniz güzel bir meditasyon olacak. Biraz sessiz, rahat bir ortamda omurganızı dik tutarak benimle birlikte bu yolculuğa çıkabilir ve bu meditasyonu yapabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Gözlerini kapat, omuzların geride ve başın yukarıda. Burundan nefes al ve nefes ver. Ve şimdi ellerini hisset. Kalp bölgene nefes al ve nefes ver. Şimdi bütün bedenini, varlığını hissederek meditasyonunda derinleş. Bütün bedenini, varlığını hisset. Benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar et. Bedenimin rahatlamasına izin veriyorum. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Tekrar nefesine dön, burundan nefes al ve nefes ver.
Ve şimdi bir akşam üzeri bir göl kenarındasın. Yukarıda kocaman bir dolunay var. Evet, bu gölün kenarına doğru ilerlerken gölün kenarında seni bekleyen bir kayık görüyorsun. Evet, kayığın içine biniyorsun ve kayık kendiliğinden gölün sularında hareket etmeye başlıyor. Ve ağır ağır bu dingin akşamda bu dolunay ışığının altında bu kayıkta ilerliyorsun. Suyun yüze, yüzeyine bakıyorsun, ayın ışıltılarını gölün yüzeyinde izliyorsun. Evet, dingin, sessiz, sakin bir ortamda kayıkla birlikte ağır ağır, ağır suyun üzerinde ilerliyorsun. Evet, kayık ilerliyor suyun yüzeyinde ağır ağır ve sen gölün yüzeyinden çevreyi seyrediyorsun. Dolunaya bakıyorsun, muhteşem bir dolunay manzarası var ve bu dolunayın ışığı gölün yüzeyinde yakamoz yani ışıltılar oluşturuyor. Huzurlu, dingin bir akşamda bu kayıkta seyahat ediyorsun. Ve bu kayıkta seyahat ederse, ederken kayıkta seninle birlikte küçük bir yengeç görüyorsun. Bu yengeç şu an senin rehber hayvanın. Sana rehberlik edecek bu meditasyonda. Evet, yengeç kayığın kenarına doğru gidip suyun içine atlıyor. Şimdi senin de suyun içine atlayıp yengeci suyun derinliklerinde takip etmen gerekiyor. Evet, merak etme, güvenli bir alandasın. Yengecin senin rehberin ve sana yardımcı olacak. Evet, sen de suyun içine atlıyorsun ve yengecini görüp yengecinle birlikte suyun derinliklerine doğru iniyorsun. Suyun derinliklerine indikçe korkularının şifalandığını, bedeninin rahatladığını hissediyorsun. Hafiflediğini hissediyorsun. Yengecini takip et. Derinlere doğru su altında yengeci takip ediyorsun. Evet, su altında nefes alabildiğini fark ediyorsun. Suyun bütün bedenine değdiğini, seni şifalandırdığını, derinlere indikçe yüklerinden kurtulduğunu hissediyorsun. İlerlemeye devam et. Evet, gölün tabanına doğru nasıl manzaralar gördüğünü gör. Yengecini takip et.
Ve gölün tabanına ulaşıp ayaklarını gölün o ıslak zeminine doğru basıyorsun. Suyun altındasın. Ve yengecin şimdi senin ayağına doğru gelip senin üzerine tırmanarak el bileğine doğru geliyor. Ve yengecin el bileğinde güçlü bir el bilekliğine dönüşüyor. Evet, el bileğinde artık senin rehber hayvanın el bileğinde her zaman sana destek olacak, sana güç verecek, duygularını daha çok yakından tanımana ve geçmişi şifalandırmana izin verecek. Su altında el bilekliğini taktın. Bu, bu el bilekliğinin, yengeç bilekliğinin sana muazzam bir güç verdiğini hissediyorsun. Spiritüel bir güç veriyor sana. Artık sezgilerin güçlü, geçmişi şifalandırabilecek ve artık insanlara daha kolay yardım edebileceksin. Ve e, bilekliği taktıktan sonra pırıl pırıl parladığını görüyorsun. Bedenin ışıl ışıl, pırıl pırıl parlamaya başlıyor. Ve civara çevrene baktığında su altında binlerce balığın senin çevrende olduğunu, meraklı gözlerle seni izlediğini görüyorsun. Sevgiyle, huzurla, neşeyle orada ışıl ışıl ışıldıyorsun ve diğer balıklara da şifa oluyorsun. Balıkların sağa ve sola çekildiğini görüyorsun. Çünkü karşıdan yarı balık, yarı insan, çok güzel bir varlığın, elinde asası olan bir varlığın sana doğru yaklaştığını görüyorsun. Bu varlık senin yanına gelerek sana sımsıkı sarılıyor ve sana asla korkma, cesaretini topla, mucizelerin çok yakın, güvenle, sezgilere, sezgilerine güvenerek inan diyor. Ve seni kollarıyla sımsıkı sararak senin alnına bir öpücük konduruyor. Alnında onun öpücüğünü hissediyorsun. Güçlü bir öpücük ve bu sezgilerini kullanacağın, sezgilerinin açılacağı bir öpücük. Evet, artık sezgilerin inanılmaz derecede güçlü. Geçmişini şifalandıracak, ışıl ışıl parlayacak ve huzur, başarı her daim seni bulacak. Bu balıktan varlık senin rehberin, asasını denizin tabanına, suyun tabanına vuruyor. Ve yerden kocaman kabuklu bir midye çıkıyor. Sen bu midyeyi alıyorsun ve açıyorsun. İçinden iki inci küpe ve bir kolye çıkıyor. Bu senin rehberinin sana olan hediyesi. Onları alıyorsun, iki kulağına ve boynuna takıyorsun. Bu inciler senin çevrende bir koruma kalkanı yaratırken, kötü enerjiye karşı, diğer insanlara karşı seni korurken, senin bolluğunu, bereketini artıracak, senin geçmişini şifalandıracak ve sana enerji verecek. Evet, bu küpelerini hisset, duyguların daha da belirecek ve doğru seçimler yapmana her zaman yardımcı olacak. Eterik bedenin bilekliğini, kolyeni ve küpelerini taktı. Onları hisset.
Evet ve şimdi rehberinle birlikte su altında ikiniz de pırıl pırıl parlayarak küçük bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Büyük bir kayanın yanına geldiğinizde, su altında bir kayanın yanına geldiğinizde rehberin elindeki asası, asayı kayaya doğru vuruyor. Ve kaya bir geçide dönüşüyor. Kozmik bir geçide. Ve sen rehberinle birlikte bu kozmik geçitten geçiyorsun. Ve kozmik odadasın. Bu kozmik oda yine senin niyetlerini gerçekleştirmek için var. Orada rehberinle birlikte oturup küpelerini, kolyeni, el bilekliğini hissederek orada niyetlerini imgele. Ne niyet ediyorsan hepsini gör. Acele etmeden hepsini gör. Artık sezgilerin açıldı, enerjin yüksek, spiritüel gücün yüksek. Evet, kendine inanarak, rehberine güvenerek ilerle. Ve orada imgele, niyetlerini görselleştir ve imgele. İmgelemeye devam et. Bu hayattan neyi bekliyorsan, niyetlerin, hedeflerin, duaların neyse bu kozmik odada imgele. Acele etmeden niyetlerini gör. Niyetin, hedefin neyse hepsini imgele ve gör. Hepsini olmuş olarak gör. İmgele, bağlantıdan kopma, niyetlerini ve hedeflerini sabırla gör. Bu hayattan ne istiyorsan, evet hepsini gör. Ve orada kozmik odada rehberinle birlikte otururken küpelerini, kolyeni ve diğer rehberin yengeci el bileğinde hisset. Ve benim kurduğum cümleleri şimdi kendi içinde tekrar et. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum.
Işığımın artmasına izin veriyorum. Sezgilerimin artmasına izin veriyorum. Sezgilerimin bana yol göstermesine izin veriyorum. Sezgilerime güvenmeye niyet ediyorum. Sağlıklı olmaya niyet ediyorum. Geçmişimin şifalanmasına ve geleceğimin önünün açılmasına izin veriyorum. Doğru zamanda doğru yerde olmama izin veriyorum. Mucizelerime tanık olmaya niyet ediyorum. Cesaretimin artmasına izin veriyorum. Şifacılık yeteneklerimin artmasına izin veriyorum. Spiritüel, ruhsal yeteneklerimin artmasına izin veriyorum. Daha çok anda kalmama izin veriyorum. Geçmişimin şifalanmasına, geleceğimin önünün açılmasına izin veriyorum. Huzurlu olmaya niyet ediyorum. Hedeflerimin kolaylıkla gerçekleşmesine niyet ediyorum. Sevgiyi, huzuru, coşkuyu her zaman hissetmeme niyet ediyorum. Evet, şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açıp dikkatini bu ortama getirebilirsin. Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu meditasyonunu benimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, sizler de eğer bu meditasyonu benimle birlikte yapmışsanız lütfen bunu bilmeme yardımcı olun ve yorum yapın. Aynı zamanda Instagram'dan, YouTube'dan beni takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sorularınız olursa lütfen bana ulaşın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerimde görüşünceye dek hoşça kalın.